Meteoroloji Bölge Müdürlüğü tarafından Nevşehir için beş günlük yeni hava tahmin raporu yayınlandı. Nevşehir'de hava nasıl olacak? Kar yağışı var mı? Nevşehir'de havalar nasıl? Nevşehir meteorolojik hava tahminleri nasıl olacak soruları cevabını buldu. Meteoroloji Bölge Müdürlüğü tarafından Nevşehir Merkez, Acıgöl, Avanos, Derinkuyu, Gülşehir, Hacı Bektaş, Kozaklı ve Ürgüp ilçeleri için yirmi iki yirmi altı Şubat tarihlerini kapsayan beş günlük yeni hava tahmin raporu açıklandı. Açıklanan yeni tahmine göre çarşamba, perşembe ve cuma günü merkezde pus beklenirken ilçelerde ise çarşamba günü sisli, perşembe günü, cuma günü az bulutlu ve cumartesi günü ise parçalı bulutlu hava bekleniyor. Pazar günü il genelinde parçalı bulutlu hava tahmini yapıldı.